Öyle yanacaksın ki vicdanın titreyerek. Ettiklerin yanına asla kâr kalmayacak. Her gece gözyaşınla sessizce inleyerek. O yorgun bedeninde zerre ar kalmayacak. Hangi kitap yazar yar böyle melun ziyanı? Reva gördün gönlüme başlattığım isyanı. Sendeki sevda değil, nankörlüğün nişanı. Tükenecek umudun, damla var kalmayacak. Tükenecek umudun, damla var kalmayacak. Yaktın, yıktın ne varsa bize ait her şeyi. Söküp aldın içimden mutluluğu neşeyi. Viran ettin dünyamda o münzevi köşeyi. Sakladığın ne varsa bil ki yar kalmayacak. Sakladığın ne varsa bil ki yar kalmayacak. İhtilalin böylesi yaşanmadı dünyada. Yaşıyorum sandım hep şu karanlık rüyada. Benim bedenim mahkum, senin aklın hülyada. Külüne kan doğradım, tek bir har kalmayacak. Külüne kan doğradım, tek bir har kalmayacak. Yanan bendim, giden sen, anla artık olmuyor. Bu yalancı alemde bil ki çilem dolmuyor. Kime neler ettiysen hiç yanına kalmıyor. Yüklendim hezar derdi, sana bir kalmayacak. Ettiklerin yanına sana kâr kalmayacak. Ettiklerin yanına sana kâr kalmayacak.